Başkan Altay, Karatay ve Meram Muhtarlar Derneği'ni ziyaret etti. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Meram ve Karatay Muhtarlar Derneği'ni ziyaret ederek yeniden seçilen dernek başkanlarına başarılar diledi. Muhtarlarla işbirliği içinde çalıştıklarını belirten Başkan Altay, pandemi sürecinde göstermiş oldukları azim ve kararlılıktan dolayı tüm muhtarlara teşekkür etti. İlk olarak Meram Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Taşdemir ve derneğe üye olan muhtarlarla bir araya gelen Başkan Altay, daha sonra Karatay Muhtarlar Derneği Başkanı Hacı Ali Eken ve muhtarlarla buluştu. Genel kurul sonrası tekrar güven tazeleyen dernek başkanlarına başarılar dileyen Başkan Altay, muhtarlarla her zaman işbirliği içinde çalıştıklarını ve istişarelerde bulunduklarını söyledi. Başkan Altay, devletimizin bütün kurumlarıyla iletişim ve koordinasyonun en üst seviyede olduğu pandemi döneminde muhtarlarımız da elini taşın altına koyarak gayret ve azimle çalıştılar. Biz de azim ve gayretlerinden dolayı muhtarlarımıza hem teşekkür etmek hem de yeni yapılan genel kurullarında görev tazeleyen Karatay ve Meram Muhtarlar Derneği başkanlarımıza hayırlı olsun temennisinde bulunmak için ziyaret gerçekleştirdik. İnşallah el birliğiyle sahada en büyük destekçimiz olan muhtarlarımız ve diğer muhtarlarımız da şehrimizi yarınlara emin adımlarla taşıyacağız dedi.
Şu an bizi arkadaşlar siz kalabalık olmaz demişsiniz herhalde. Bizi çağırmadık yani.
Ha öyle dedim ya. Öyle iyi yapmışsın.
Vardı arkadaşlar da vardı da ses de etmedik. Yani
Gelsin de başkanım.
Bu dönemin şartı böyle.
Evet.
Siz öyle söyleyin, biz de öyle.
Başkanım.
o sonra daha sonra şey yaparız ya. Biz başkanımızın
Yo yo söyle söyle.
Yok, başkanım bize gelmiş de gidelim falan diken başkan da gitmeden söyleyelim. Söyle.
Makama geçiyor.
Mahalle Muhtarı Kamuran Özkan.
Fetih Mahalle Muhtarı Muammer Uluhan.
Kerimdede Mahalle Muhtarı Mustafa.
Sayın Başkanım.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun başkanım.
Kollar Başkanı da onun akrabası. Sayın.